Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bubucuğum, tuvaletin mi var tatlışım? Banyosunu yenilemiştik arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Harika olmuştu ama üstü başı aşırı kirli. Seni bir güzel temizlememiz lazım kediş. Heh. Oo, nasıl da sinirleniyor. Kediler suyu sevmez arkadaşlar. O yüzden Bubu biraz banyo yapmaktan hoşlanmıyor. Ama yapmak zorunda çünkü temizlenmesi gerek. Ayakkabılarının, kıyafetinin şirinliğine bir bakın. O küçük bir papatya resmen. Gel sana yemek yedireyim bebeğim. Ama burası çok pis. Neden pis bıraktın Bubucum evini? Şimdi bakalım sandviçimiz var mı? Yok ama büyük bir tabak suşimiz var. Bir tane de mısır, patlamış mısır ye. Bir pankek ye. Jelibon tehlikeli. Sana yedirmeyeceğim jelibon. Bir tane tavuk cipsi ye. Hadi hava sıcak olduğu için dondurma da ye. İyisin Bubu, sebze ye birazcık. Oo Bubucum olamaz. Çok yemek yedin Bubu. Arkadaşlar çok yemek yediği için birazcık hasta oldu ve midesi bulandı. Tamam, ben sana yardımcı olacağım. Sen hiç merak etme. Kafası yeşil yeşil çünkü midesi bulanıyor. Çok fazla yemek yerseniz mideniz bulanır arkadaşlar. Sağlıklı şeyleri yiyin. Çok da fazla abartmadan yiyin. Şu göbüşünü temizleyelim. Minik şirin bir göbüş var burada. Kızarmış bir göbüş çünkü çok yemek yediği için ağrıyor. Hop. İlacını içti. Şimdi şöyle midesini birazcık, bağırsaklarını temizleyelim. Bunlar zararlı şeyler yediği için oluyor arkadaşlar. Hop. İşte bu kadar. Başardık Bubu, başardık. Hadi yürü gel evimize gidelim. Oh mis gibi sebzelerimiz ama abartmadan ye, tamam mı Bubucuğum? Oo, ahududu ve kirazlar. Kuşu yakala. Yakala. Yakalamalısın. Kaçtı gitti kuş sen yakalayana kadar. Aa, canı balık oyunu oynamak istemiş. Minnacık oynayacağım arkadaşlar. Çok oynamayacağım. Çünkü bugün güzellik günümüz. Bunun yüzüne maske yapacağım arkadaşlar. Dişlerini de temizleyeceğiz tabii ki ve tırnaklarını da. Hop. Oo, olamaz. Şöyle kesiyoruz. Ay göremedim ya, yine bir yılan balığı. Bak bu seferkini gördüm ama neyse ki. Arkadaşlar bu oyun olduğu için balıkları biz ikiye bölüyoruz. Yoksa hayatta öyle bir şey yapmayız. Hayvanların hepsini çok seviyoruz değil mi? Ben çok seviyorum. Oo, oo, bunu görememiştim neyse. Hiç önemli değil. Evimize gidelim. Ah! Ne oldu öyle, kaçırdım. Yeni kıyafet mi açıldı bu sanki?
Ay çeşme akıtıyordu. Bakayım hangi kıyafetler gelmiş. Göremiyorum yeni geleni. Bunların hepsi hala kilitli. İşte bir bu gelmiş. Ay çok güzelmiş. Bir de bu gelmiş. Kovboy kıyafeti. Ama bunun üstteki çok daha güzel. Bubucuğum hadi oyun zamanı ama önce ne yapacağız? Tabii ki güzellik merkezine. İşte buraya. Önce dişlerimizin temizliği arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli. Dilinin pisliği, ağzındaki koku. Allah'ım bayılmak üzereyim. Bubu çok kötü. Az önce senin miden bulanıyordu, şimdi benim midem bulanıyor. Bubu çok kötü şu ağzının hali arkadaşlar. Aa, ben böyle biriyle çok konuşmak istemezdim. Biraz midem bulanırdı çünkü. Diş temizliği önemli arkadaşlar. Bir sabah bir de akşam yatmadan önce dişlerimizi günde 2 kere fırçalıyoruz. İyice 2 dakika boyunca. Minnacık nokta kadar diş macunuyla fırçalıyoruz. İyi, hala sapsarı. İşte böyle. Taş taksak mı? Kirpikleri gibi mor 2 tane takalım. 2 tane de gözlerinin rengi gibi mavi takalım. Bir tane açık pembe, bir tane de Allah koyu pembe ve açık pembe. Tamam, bence bu kadar yeter. Sırada yüz maskesi var. Ya çok güzel. Pembiş süreceğim arkadaşlar her yerine. Bu böylece bir güzel yüzünü yumuşatacak, dinlendirecek, rahatlayacak. İçinde minik sim taneleri var. Altın tozundan yapılmış ve gümüş tozundan. Harika. Hop. İşte böyle. Gözünde de minnoş papatyalar. Hop. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Artık yüzünü temizleyebiliriz. Bakın hepsini pamuğa aldım. Bunu da ve bunu da. Hop. Bunu da. Biraz da yüzüne şöyle masaj soğuk bir yeşim taşıyla. He. İşte böyle. Oh. Minnoş yanaklarını çimdirmek istedim arkadaşlar. Çok tatlı bir kediş. Yumuşacık oldu değil mi Bubu? <laughs> Tamam tamam, çöpü açmayacağım bir daha. İğrenç diyor çöpü arkadaşlar. Şimdi bunun ellerini de bir güzel temizleyelim. Tırnaklarını, ellerini. Ondan sonra da benim en sevdiğim oyun olan denizaltı oyunu oynayacağız. Benim en sevdiğim oyun o arkadaşlar.
İşte elleri tertemiz oldu. Sıra tırnaklarında. Çok aşırı uzamış arkadaşlar. Uzun zamandır Bubu'yu ziyaret etmiyordum. Ben ziyaret etmeyince de asla temizlik yapmıyor yaramaz kediş. Siz ellerinizi temiz tutuyorsunuz değil mi? Dışarıdan geldiğinizde, yemeklerden önce yıkıyorsunuz herhalde. Kimsenin tırnaklarının böyle pis olduğuna inanmak istemiyorum. Eminim sizin tırnaklarınız pırıl pırıldır ve kısadır. Uzun değildir. İçi pislik dolar çünkü. Bubucum bir kedi olduğu için o ellerini kullanıp tırnaklarını kesemiyor. Annesi de yok. Kıyamam ben ona. O yüzden de ben temizliyorum tırnaklarını. İşte böyle Bubucuğum. Şimdi sıra parlatmada. Arkadaşlar ve tırnakları çok uzun olduğu için onları bir güzel kısaltacağım şimdi. Sonra en sevdiğimiz kısım oje sürme zamanı. İşte böyle. İkisini bir törpülüyorum bakın. <laughs> İşte bu kadar. Sırada oje sürme zamanı. Ben bugün pırıltılı bir pembe sürmek istiyorum. Bugün pembe günü olsun arkadaşlar. Kıyafetleri de pembe zaten. Bence gerçekten harika olacak. İşte böyle. İnanılmaz güzel oldu. Üzerine de sim. Bu sim mi güzel? Bu sim mi güzel? Siz karar verin arkadaşlar. Ojeleri beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu gerçekten çok seviniyor. Ay bu yeşilli çok güzelmiş. Biraz daha bundan ve biraz da bundan. Sizce en güzeli hangisi oldu? Ben yeşil olanı gerçekten çok beğendim. Bir tane yıldız, bir tane bundan, bir tane de kalp. Bu beşgen. Şu kare olandan da yıldız çok güzel bu arada. En çok yıldızı beğendim. Bakayım bu. Oo, tertemiz bir kediş oldun. Bir banyo yapmadık ama neyse. Banyoyu da çok sevmiyor. Ne yapalım arkadaşlar? Şimdi benim en sevdiğim oyun oynama zamanı. Hadi bakalım. Yaşasın. İniyoruz suyun dibine kadar yüzüyoruz. Balıklar kedişten kork. <gasps> Az daha yakalanıyorduk. Sessiz olmalıyız arkadaşlar. Allah. Ya yakalayamadın ki, yakalayamadın ki. Yavaş balık, ben daha hızlıyım. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Oksijenimiz bitiyor çünkü. Bu çok önemli. Nefes almazsak boğulabiliriz. Olamaz. Olamaz. Geri dal, geri dal, geri dal. Şimdi harika incileri toplayıp annem için bir kolye yapacağım. Hop.
Bir sürü incileri topluyorum. Belki hazine bile bulurum. Eyvah! Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Çünkü çok yavaşsın fener balığı. Tekrar en yukarıya kadar çıkmam gerekiyor. Çünkü oksijenim bitiyor. Hii, olamaz, dev gibi geliyordu. Gördünüz mü? Çok korktum. Olamaz, olamaz. Heh. İşte böyle minik kedicik, devam et. Çok başarılısın. İn in, en derine kadar iniyoruz arkadaşlar. Deniz kızlarının yuvasını bile bulabiliriz belki de. O şu oksijenleri alsaydım güzel olurdu. Harika. Hiç o kötü balıklardan yok azıcık yukarıda. Beni göremedi bile. Arkadaşlar çok mutluyum çünkü bugün çok güzel, çok başarılı bir gündü. Geri inelim. Son kez daha iniyorum. Yeter artık bu kadar topladığım. Daha fazlasını almayacağım. Allah! Eyvah, beni sıkıştırdılar. Hazineyi de alamadım. Olamaz. Bubucuğum neden böyle oldu? Hay Allah ya. Şu arkadaşımı ziyaret edeyim de belki biraz mutlu oluruz. Merhaba, neden evinde kask taktın kafana? Biliyor musun? Moralim çok bozuldu. Hazine vardı ama ben alamadım. Bu çok üzücü biliyor musun? Işığı geri açacağım. Tamam dur, sinirlenme hemen. Ay salonun ne kadar güzelmiş. Bir bardak su verdi sadece arkadaşlar. Pasta falan vermesini beklerdim ama vermek istemedi herhalde. Hoşça kal arkadaşım. Kendine iyi bak. Bay bay. Arkadaşlar ben bugün gerçekten çok eğlendim. Bubu'yu da çok seviyorum biliyorsunuz. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarıma beğeni atabilir misiniz? Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.